Buradan oynayalım. Veya dur bakayım bir. Şuradan oynayalım. Bravo'dan oynayalım.
Tamam. İlerliyorum.
Squad 7 geldi. Destek çıkalım bence.
Yani Squad 7 kendi ben gireceğim dedi.
Tamam girsin, biz de girelim. Destek atalım. Tek araç olmasın.
Tamam. Buradan girebilir miyiz ya?
Gireriz.
Gireriz ya.
Rahat rahat gireriz.
Şurada bataklık var ya, batıyor.
Gel ya buradan. Rusların motoru güçlü.
Sağdan sağdan.
Çıktık gibi lan.
Çıkar çıkar. Sağdan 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 sağdan.
Yani Rus araçların motoru iyi ya.
Radyo sesi var lan. Evet radyo içeride.
Beyler radyo sesi. Radyo var, radyo var.
Bakıyor, ben indim. Ben indim.
Bekle.
İndim indim ben.
Tamam sen öne doğru git.
Bekle.
Öne doğru bu binanın önüne geç.
Ben gidiyorum Fatih.
Tamam önüne geç diyorum ya sana. Bu binanın önüne geç. Mami bekle.
Tamam canım, gidiyorum.
Atladım radyoya.
Tamam. Şuraya dön. Hap burada, tamam doğru.
İçeride piyade.
Allah.
Bizim Muhammed lan, Muhammed.
Benim.
Mami kendine can bas. Pardon çok özür dilerim.
Siz piyadeyi vurun. Siz hub'a bakın, ben radyoya kazıyorum.
Tamam sen radyoya kaz, ben hub'a bakıyorum.
Sen hub'ı vur, alın buraya.
Tamam sen kaz. Ben vururum hub'ı.
Ölmeyeyim. Yarım radyo.
Ölmezsin. Gösterme hub'a yeter.
Radyo yarım. Radyo yarım.
Tamam. Sen hub'dan doğana bak, ben şu arkaya bakıyorum.
Radyo kanama.
Kim var? Ha sen mi sıktın? Tamam.
Kimse yok ya, teker aldım.
Mami gel arabada bekle.
Tamam.
Doğan'ı vurur zaten.
Şey, radyo kanamada zaten.
Şimdi şu markımı temizleyeceğiz.
Ha, orada amoda.
Öldü.
Öldü. Sabit durmuyorum bence. Böyle hızlı hızlı giyip hızlı hızlı çıkarım.
Tamam. Hemen böyle bir tur atıyorum o zaman içeride Muhammed'in dediği gibi.
Olumlu.
Ya şu an komutan benim.
Bekle bir.
F3'teyim. Yani piyade var. Yokmuş. Yokmuş yokmuş. Yakınlaştırınca gitti.
Aynen. Tam onu söyleyecektim. Sesini duydum sağda.
Sağda git ona.
Aynen kuzeyde.
Önümüzde.
Bizim squad 11'in yanında.
Önümüzdeki ne?
Düşman gocisi. Düşman iki tane gocisi. Girecekler.
Sen oyna, arabayı oyna.
Tamam.
Hub'ın içindeymiş. Hub'ı farmlıyormuş.
Tamam git. Tamam git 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 git.
Gidiyorum da arkada piyadeye dikkat et. Atlatmasın. Bu arada şey de vardı içeride, hub vardı.
Beni vurma. Beni vurma.
El bombası attı birisi. Araç bir şey geliyor arkamızdan.
Evet. Arkamızda da var.
Tank olabilir, bilmiyorum. Evet.
La geri gel, geri gel, vuramıyorum, geri gel. Geri gel, vuramıyorum. Ya oğlum. Ulan ya.
Diyor.
Tamam. Şuradan girersek görmez bizi.
İşte Çaylı'da. Hatta Çaylı hap var. Köpek gibi kalabalık. Enemin bir tanesinin motorunu alacağım.
Heli kalktı.
Bir çay markada bir metre.
Vursana. 13 markına hub atılmış. Piyade varmış. Yanımızdaki hangara piyade atmış. Önümüz,
Şurada mı?
Yedi bir tane yedi.
önümüz, önümüz, önümüz.
Hani lan?
La vursana.
Hani oğlum ben niye göremiyorum?
Aa bakmış lan, pardon. Deli oldum ya.
Bunların hub nerede, düşman hub'ı?
Buradaymış öyle dediler 13'e. 13 marka burasını gösteriyor.
Vurdum. Burası. Ama görüşüm yok. Geri çık biraz. Geri çık.
Tank gelecek arkadan.
Kapıyı smokluyor. Şu köşeden göstersene bize.
Tamam. İkmal yapamazlar. Şu köşeden tam şuradan göstersene. Köşede olsun.
Sağ beyler.
As as as.
As hoş geldin. Karşımızda hap karşımızda.
Dur bir karşıya geç.
59.
Şurada şurada.
Taret gitti gidelim.
Şu markı
Taret gitti gidelim.
Versenize ben. O civar.
LV falan.
Düşmana bunu oynayalım. Solumuza buraya oynayalım dur. Şurayı keselim.
Bir şey attı ama vuramadı.
Yo tank attı tank. Bizim tank. Piyade attı.
Mühimmat harcama lan boşuna.
Şu köşeye girsek mi?
Hangi köşeye kanka?
Şu köşeye.
Önümüz önümüz önümüz. Bak yerde yatıyor. Bir şey yaptı sekti.
Tamam sıkıntı yok. Girsene içeri.
Gunner yok mu bunun ya? Smoke geliyor içeriden. Bir şey yok.
Mermimiz bitti yanıcımız. Tamam.
Arkanızda Serkan abi. Piyade arkanızda.
Sağda biraz piyade sağda. Sağına bak sağına.
Ben girdim, sen.
Dur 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 dur. Sıkma sıkma.
Bizim adam.
Manyak kas oraya kas.
Yanıcım olaydı iyiydi ya.
Şey, radyo temiz mi?
Yok tamam değil. Ama çıkışlarını engelledik.
Geliyorum geliyorum. Kombat aldım. C4. Adam.
Beyler içeri girip.
Good game.
Defans.
Ben biraz AFK.